Film banyosu yapmak için tam teçhizatlı bir karanlık odaya ihtiyacınız var mı? Tabii ki de hayır. Bugünkü videoda filmlerinizi kendiniz yıkamanız için gereken en temel gerekliliklerden ve bunları nereden satın alabileceğinizden bahsedeceğim. Bunları merak ediyorsanız izlemeye devam. Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla buradayım. Ve bugünkü videoda film banyosu yapmak için gereken temel malzemelerden bahsedeceğim. Aslında daha önce film banyosu yaptığım birkaç video yayınlamıştım. Onlarda da malzemelerden biraz bahsettim ama bugünkü video tamamen bunların üzerine odaklı olacak. O yüzden ne satın alacağınızı, nereden satın alacağınızı merak ediyorsanız bu video tam size göre. Şimdi gelelim malzemelere. Öncelikle en başta da söylediğim gibi aslında tam tesisatlı bir karanlık odaya ihtiyacınız yok. Eğer hedefiniz sadece film banyosu yapmaksa. Film banyosu yapmak için ihtiyacınız olan ana şey şöyle bir tank. Ama eğer filmlerinizi yıkadıktan sonra kendiniz fotoğraf baskısını da yapmak istiyorsanız o zaman gerçek anlamda bir karanlık oda gerekiyor. Bunun sebebi de kağıda baskı yapma düzeneğinin buna göre, yani film banyosuna göre çok daha kapsamlı olması. Kağıda baskı benim şu an yaptığım bir şey değil. İleride umarım tekrar baskıya geri dönebilirim. Şimdi gelelim malzemelere. Dediğim gibi tam tesisatlı bir karanlık odaya ihtiyacınız yok. Ama filmi şu tankın içine geçirmek için yüzde yüz karanlığa ihtiyacınız var. Ben bunu çok zorda kaldığım durumlarda yatak odasında perdeyi kapatıp, yorganın altına girip, kapıyı kapatıp, ışıkların hepsini kapatıp, işte bir süre bekleyip hiçbir yerden ışık sızmadığından emin olduktan sonra, hani zifiri karanlıkta şöyle ellerimi göremiyorsam eğer, filmlerimi tanka geçirdim. Ama işi biraz daha kolaylaştırmak ve daha hızlı bir şekilde daha az risk alarak yapmak için birinci gereken şey şöyle bir karanlık oda torbası. Bu torba çift katlı, tamamen siyah, ışık geçirmeyen bir malzemeden üretilmiş. Şöyle iki tarafından hop ellerinizi içeri sokarak tamamen süreci bunun içinde yapabiliyorsunuz. O yüzden de işte şu an oda ışığının altında burada bile yapmam mümkün oluyor böyle bir malzemeyle. Bu özellikle hani yüzde yüz karanlık bir ortam elde edemeyeceğiniz durumlarda oldukça kullanışlı bir şey. Satın almanızı önerdiğim birinci şey bu olacak o yüzden. Onun dışında esas tanka geçecek olursak, yani filmlerinizi içine aktardığınız ve kimyasal ekleyerek yıkadığınız malzemeye geçecek olursak, şu an benim elimde gördüğünüz üç tane otuz beş milimetre ya da iki tane orta format film yıkayan bir tank. Paterson marka. Bunu zaten üçlü olarak satın aldığınızda şöyle bir işte tank kısmı var ya da kutu kısmı var. Bunun üzerinin şöyle kapağı var. Kaçlı satın alırsanız içerisinden o kadar adet şöyle çark çıkıyor.
Ve onları takacağınız bir orta mekanizma var. Bunun bir de üzerinin siyah böyle kalın bir kapağı vardı. Ben onu kaybettim. Onsuz da film yıkanabiliyor. Hani ona ihtiyacınız yok. Ama onu kapattığınızda filmi ben şu şekilde çalkalıyorum kimyasalı koyunca. Onu sıkı sıkı kapatıp şöyle de yapmak mümkün oluyor. Kimyasalın dökülmesini engelliyor. Bu üç tane otuz beş milimetre alıyor. Ya da o çarkları orta formata çevirip iki tane orta formatta yıkamak mümkün. Alternatif olarak daha küçük iki otuz beş alanlar var, bir otuz beş alanlar var. Ben en büyük olarak altı otuz beş milimetre filmi tek seferde yıkayan kullandım. <laughs> Bana biraz büyük ve zor geldi. Bir de tabii ki de hani ona göre kimyasal kullanıyor olmak gerek. Kimyasalı ne kadar kullanmak gerektiğiyle ilgili de ben bunu seneler seneler sonra fark ettim. Daha öncesinde hiç dikkat etmemişim. Şurada altında yazılar var. Burada otuz beş milimetre için iki yüz doksan mililitre kimyasal gerekiyor diyor. Orta format için beş yüz gerekiyor diyor. Ben genelde otuz beş milimetre için iki yüz doksan çok böyle hani ara bir rakam olduğu için üç yüze yuvarlıyorum garanti olsun diye. O yüzden de işte üç yüz, altı yüz, dokuz yüz gibi kaç film yıkayacaksam ona göre ekliyorum. Buna ihtiyacınız var. Peki başka ne gerekiyor? Bundan sonrası aslında daha ufak tefek şeyler. Şöyle ki kimyasalları ölçüp karıştırmak için birkaç tane şöyle ölçü kabı gerekiyor. Çünkü kimyasalların üzerinde genelde hangi kimyasalı ne kadar suyla karıştırmak gerektiği yazıyor. Ya da biraz önce söyledim işte otuz beş milimetre için üç yüz mililitre sıvı gerekiyor ama orta format için beş yüz gerekiyor. Bunları ölçebilmek için de şöyle kaplar almanızı öneririm. Bunlar hani herhangi bir yerden aslında alabileceğiniz şeyler, oldukça basitler. Kimyasalları şişelemek için, çünkü bazı kimyasallar tekrar tekrar kullanılabiliyor, Huni öneririm. Huni de yine her yerden alabileceğiniz bir malzeme. Genellikle mutfak malzemesi satan yerlerde bulunuyor. Bunu başka hiçbir şeyde kullanmamanız gerekiyor ama, ya da en azından ben öyle yapıyorum. Çünkü fotoğraf kimyasallarına değiyor ve sonrasında hani istediğiniz kadar yıkayın, yine de hani hijyenik açıdan ya da sağlıksal açıdan kullanmamak gerek. Bu benim her zaman için karanlık oda malzemelerimle birlikte duruyor. Bunların dışında gerçekten yine önemli ve kesinlikle satın almanız gereken bir şey termometre. Çünkü siyah beyaz film banyosu yirmi derecede, renkli negatif film banyosu otuz sekiz derecede yapılıyor. Bunun dışında tabii ki daha sıcak, daha soğuk alternatif metotlar da var ama yirmi derece ve otuz sekiz derece en sık kullanılanlar. Kullandığınız kimyasalın doğru derecede olup olmadığını ölçmek için de şöyle bir termometre satın almanız gerekecek. Bunlar ilk etapta satın alacağınız ve her film yıkadığınızda aslında tekrar tekrar kullanacağınız malzemeler. Peki bunların dışında ne gerekecek? Tabii ki de fotoğraf kimyasalları. Kimyasal olarak da aslında siyah beyaz film mi yıkayacaksınız yoksa renkli negatif film mi yıkayacaksınız? Buna göre kimyasallar tabii ki de değişiklik gösteriyor. Benim elimde şu an ikisinin de kimyasalı var. İkisini de hızlıca göstereceğim. Siyah beyaz kimyasından başlayayım.
Siyah beyaz olarak benim şahsi tercihim Kodak D yetmiş altı toz. Bu oldukça uzun ömürlü bir kimyasal. Artı toz olduğu için ben genelde internetten sipariş veriyorum. Kargoda daha az yer kaplıyor ve daha hafif oluyor. Bu şöyle küçük paket ve bununla sulandırıp bir litre kimyasala ulaşıyorum. Sonrasında bir litreyi direkt de kullanabilirim ya da yıkayacağım siyah beyaz filmin özelliğine göre ekstradan su ekleyerek tekrar sulandırarak da kullanabilirim. Direkt bir litre karıştırdığım halinden kullanmaya stoktan kullanmak deniyor ya da dediğim gibi tekrar sulandırıp kullanmak da mümkün. Bu birinci ihtiyacınız siyah beyaz film banyosunda normal işte D yetmiş altı film geliştirici. Onun dışında daha önce bahsetmiştim, kafenol diye bir süreç var. Kahveyle film yıkamak. Bu da tabii ki mümkün. Kahveyle film yıkamak için neler gerekiyor? Çamaşır sodası, kahve, C vitamini. Bu hani D yetmiş altı ya da Ilford, Ilfosol ya da işte farklı markaların siyah beyaz banyoları var. Onlar yerine kafenol yöntemiyle de filminizi yıkayabilirsiniz. Ama her durumda benim önerim gerçekten bir fikser satın alıp, yani sabitleyici satın alıp filminizin sabitleme işlemini bununla yapmak. Yakın zamanda çamaşır suyu falan kullanılan birkaç alternatif yöntem okudum ama şahsen denemedim. O yüzden de hani öyle alternatif bir şeye girmeyi ben şu an <laughs> kimseye öneremiyorum kendim denemediğim için. Ama şöyle bir fikser satın alabilirsiniz. Bu da beş yüz mililitre. Bunu sulandırarak kullanıyorum. bir bölü dört ya da bir bölü dokuz diye iki oran var. Yani iki buçuk litre ya da beş litre olacak şekilde kullanabiliyorum. Bu tekrar kullanılabilen bir şey. O yüzden üç dört film hani bir sefer sulandırdığımla sabitleyebiliyorum. Ama Kodak D yetmiş altı tek kullanımlık. Bunu bir kere filme değen kısmını direkt atıyor olmak lazım. Onlar siyah beyaz kimyasallar. Bir de renkli negatif için tabii ki kimyasallar var. O da şöyle, benim yine bunda şahsi tercihim alışkanlıktan dolayı başka hiçbir marka denemediğim için Tetenal ColorTec C kırk bir. Ben şu ana kadar senelerdir hep renkli film banyolarımı bu setle yapıyorum. Şu an elimdeki küçük bir litrelik bir set. Kullanma kılavuzu bu setle on iki on altı film arasında bir şey yıkanacağını söylüyor. Ben son satın aldığımda yirmi film yıkadım. Hani ondan sonra e, artık bunun ömrü geçmiştir galiba deyip yenisini satın aldım. Ama eskisi de kenarda duruyor. Film çorbası gibi bir şey yaparsam onları yıkamaya devam edeceğim. Taze kimyasalı direkt bozmamak adına.
Bu da yine internetten de satın alabileceğiniz, fiziksel birkaç mağazada da satılan, Türkiye'de benim şahsen en rahat bulduğum renkli negatif kimyasalı oldu. Peki karanlık oda torbası dedik, tank dedik, ölçü kapları, huni falan gibi böyle ufak tefek şeyler dedik. Bir de tabii ki kimyasallar dedik. Bunları nereden, nasıl satın alabilirsiniz? Ben şu ana kadar İstanbul'da bu tarz şeyleri satın almam gerektiğinde genellikle Sirkeci tarafına gittim. Sirkeci tarafında benim neredeyse bunların hepsini satın aldığım yer Pamuk Ticaret. Genellikle Pamuk Ticaret'in elinde tüm bu malzemeler bulunuyor. İkinci alternatif önerebileceğim aklıma gelen yerse Ilford'un mekanı olan Saatçıoğlu, postaneye biraz daha yakın o. İkisi de zaten aslında birbirine yürüme mesafesindeler. Peki İstanbul'da değilsiniz ve yine de bu malzemeleri satın almak istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Tabii ki internete başvurmak gerekecek. Ben arattığımda internette üç farklı sitede bu tür ürünlere rastladım. Bunlardan bir tanesi tabii ki de sahibinden nokta com nokta tr. Orada bu malzemelerin neredeyse hepsine ulaşmak mümkün. Farklı satıcıların eklediği. Onun dışında sanfo nokta com nokta tr diye bir sitede yine karanlık oda malzemeleri gördüm. Kimyasallar ve tank gibi malzemeler var. Bir de diğer bulduğum sitede tripodfoto nokta com. Bu üç yerde de bu tür ürünleri bulmak mümkün. Fiyat konusundaysa aslında kendi filmlerinizi yıkamak gerçekten çok keyifli bir süreç. Ben gerçekten kendim yıkarken dışarıda yıkatıp sonra sonuçları gördüğüme oranla daha mutlu oluyorum. Çünkü özellikle tanktan ilk çıkarıp asarken hani ne çıkmış ne çıkmamış daha film ıslak halinde görüyorsunuz ve bu bence çok keyifli bir şey. Ama eğer ayda dört ya da beş film gibi bir şey yıkamıyorsanız belki de buna henüz yatırım yapmak için erken olabilir. Çünkü hem renkli negatif kimyasalları hem de siyah beyaz kimyasalları zaman içerisinde bayatlayan şeyler. Bir kere açtıktan sonra maksimum altı ay içerisinde kullanmak ve tüketmek gerekiyor. Bu da demek oluyor ki aslında satın aldığınız kimyasalı bitirmeniz gerek ya da renkli negatifin durumunda en azından on iki ya da on altı, benim durumumda yirmi film yıkamanız gerek. Aksi halde kimyasallar siz bu kadar film yıkamadan bayatlamış olacak ve hani etkinliğini kaybedecek. Filmleriniz daha soluk çıkacak. Belki de işte fikser tam işini görmeyecek ve tanktan çıkardığınızda yanacak. En son kullandığım fikseri tabii hani bir yıl falan kullandım böyle hani altı ayda <laughs> bayatlar dedikten sonra. Ya da işte renkli negatifte söylediğim gibi kullanma kılavuzu on altı film yıkayın diyor ama ben en azından yirmi yıkadım. Daha da belki yıkamaya devam ederim. Hani birazcık esneklik payı var ama sizin için gerçekten önemli olan filmlerse O zaman risk almamakta fayda var. Ve dediğim gibi daha ekonomik olması dışarıda yıkamaya oranla biraz daha uygun fiyatlı olmasını istiyorsanız, hedefiniz buysa ayda en azından dört beş film kullanmaya başladığınızda bunlara yatırım yapmak gerekiyor. Peki filmimizi yıkadık, astık, kuruttuk. Sonrasında dijital ortama aktarmak için ne gerekecek? Onun için de tarayıcı önereceğim. Aslında işte dijital fotoğraf makinesiyle negatifin fotoğrafını çekmek mümkün. Ya da birkaç tane farklı iPhone ve Android uygulaması var negatiflerinizi dijital ortama, yani telefonunuza aktarmanızı sağlayan. Ama ben özellikle telefon uygulamalarından istediğim verimi elde edemedim. Hem renk özellikleri olarak hem de çözünürlük olarak beni çok mutlu etmediler. Kodak'ın bir uygulamasını denedim daha önce ve hani çok içime sinmedi. O yüzden de normal renkli negatif film tarayıcısı kullanmayı tercih ediyorum. Tarayıcı konusunda da yine sahibinden nokta com gibi bir siteye bakabilirsiniz ya da daha ziyade teknoloji marketlerine bakabilirsiniz. Önemli olan baktığınız tarayıcı modelinin sadece belge taramaya uygun olanlar gibi sadece alttan, tek yüzeyden değil, hem kapağın içinden hem alttan ışık veriyor olması. Çünkü negatifin doğru taranması için iki taraftan da ışık geliyor olması gerekiyor tarama sürecinde. Ben şahsen Canon doksan çift sıfır Mark iki kullanıyorum. Memnunum. İnternette hala onu bulmak mümkün. Buna alternatif olarak da Epson V beş yüz var, V yedi yüz var. Canon'un doksan çift sıfıra göre daha eski, daha yeni modelleri var. Ya da H P'nin farklı modelleri var. Bu tarz bir tarayıcı elde ederek negatiflerinizi kendiniz tarayabilirsiniz. Benim Canon'u kullanma sebebim Canon'la hem orta format taranıyor hem otuz beş milimetre taranıyor. Ben orta formatla da çekim yaptığım için bu benim işimi görüyor. Canon'dan önce kullandığım H P'nin bir modeli vardı. H P sadece otuz beş milimetre tarıyordu ve o yüzden bir yerden sonra ihtiyacımı karşılamamaya başladı. O yüzden hangi format filmle daha çok çekim yapıyorsanız o format filme göre farklı tarayıcılar bulmak mümkün. Umarım bugünkü video hoşunuza gitmiştir. Eğer film banyo malzemeleri ya da karanlık oda malzemeleri ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa her zaman yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Aksi halde önümüzdeki hafta yeni bir videoyla karşınızda olacağım. O yüzden henüz yapmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.